Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber daha önce ön incelemesini ve uygulama anlatımını yapmış olduğumuz Apple Watch'a en çok benzeyen W elli altı isimli, e, replikamızın, e, günlük hayat testlerini, günlük hayat kullanımlarını ve bir haftalık yaklaşık deneyimlerimi size sunacağım bir video hazırladım. Bu videonun içeriğinde, e, sağlık uygulama testlerini bulacaksınız. Adım sayar testlerini, e, onun dışında yapmış olduğum diğer testleri ve bulmuş olduğum ekstra özelliklerini bulacaksınız. Onun dışında orijinal bir Apple Watch ile ve H W on iki ile görüntü olarak şöyle bir kıyaslamasını yapacağız. Bunları da konuşacağız. Sizlerden gelen bazı sorulara da cevap vereceğim. O zaman haydi bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar, Bluetooth'la ilgili bir problem yaşadığımı söylemiştim. E, o problemi çözdüm. Görmüş olduğunuz gibi saatin içerisinden, e, Bluetooth, e, kısmına girip aratma yapıyorsunuz. Tabi Bluetooth'unuz açık olacak. E, saat telefonunuzu bulacak. Bulduktan sonra eşleştirme kısmına basıyoruz saat üzerinden ve bu şekilde bir, e, eşleştirme isteği gelecek saatinize. Bunu onaylayın, eşleştir deyip daha sonra mesaj bildirimleri içinde, e, bir, e, onay isteyecek sizden. Bu onayı da verdikten sonra görmüş olduğunuz gibi saatiniz, e, sadece telefon görüşmesi açısından bağlanmış olacak. İkinci olarak da uygulama arkadaşlar. Uygulamaya bağlanma şeklini daha önce bağlayamadığımı söylemiştim. E, telefonumu şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Normalde uygulamanın kendisi açması lazım bunu, ancak açamadığı için ben orada bağlantıyı sağlayamadım. E, konum kısmını aktif hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu konum kısmını aktif hale getirdiğiniz anda hemen, e, telefonunuz saatinizi bulacak ve bastığınız zaman başarıyla eşleşecek. Ve bir, e, uyarı daha. E, bu uygulama arkadaşlar telefonun arka kısmında çalışmak istiyor sürekli. Yani uygulamayı kapattığınız andan itibaren saatinize bildirim düşmez arkadaşlar. O yüzden, e, şu görmüş olduğunuz şekilde uygulamayı arka planda kapatmayacaksınız arkadaşlar. Yani bu şekilde kapattığınız andan itibaren artık, e, bildirimler saatinize düşmez. Ondan sonra bir sıkıntı var, e, diye düşünürsünüz saatte. E, buna dikkat edin. Saatte sonradan dikkatimi çeken özelliklerinden bir tanesi de ters sensör özelliğinin bulunması. Saat bu şekilde kolunuzu çevirdiğiniz zaman uyanıyor, terse çevirdiğiniz zaman kapanıyor. Bu da batarya açısından ekstra bir avantaj oluyor saat için arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber saatten bir arama yapalım. Bu şekilde rehber kısmına sağa doğru kaydırdığımız zaman hızlı tuşları bulabiliyoruz. Buradan aramak istediğimiz kişinin baş harfini girip hızlıca ulaşabiliyoruz ona rehberden. Şimdi görüşme testine geçelim.
W elli altının testini yapıyoruz.
Vay, geldi mi?
Geldi kardeşim. Onun testini yapıyoruz şimdi. Sen de artık bizim kanalımızın e, test yüzlerinden bir tanesi oldun.
Test test
Aynen öyle kardeşim. Test seslerinden bir tanesi oldun. Nasıl geliyor sesim?
Evet. İyi kanka. Yani kötü değil. Güzel yani. İyi.
Biraz uzaktan mı geliyor acaba?
Yani bir tık sanki uzaktan gel- gibi geliyor ama diğerlerine göre sanki biraz daha net.
Daha net geliyor değil mi sesim?
Yani biraz daha iyi gibi.
Bu en pahalı olan versiyonu kardeşim.
Hmm, ne kadar bu?
Bunun fiyatı ortalama beş yüz liraya kadar fiyatları var AliExpress'te.
Oo, bayağı varmış fiyatı.
Aynen. Yani senin sesin biraz senin sesin biraz beklediğimden az geliyor ama e, uzaktan mı konuşuyorsun ya normal telefonla mı konuşuyorsun?
Ama sesi iyi yani. Allah Allah. Yo, normal telefondan konuşuyorum aslında. Evdeyim, oturuyorum.
Hmm. Yani şu an gene konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz ama biraz gürültülü bir ortam olsa sesini çok iyi duyamayabilirim ben yani. Ama yine de sessiz ortamlarda iş görür yani.
Anladım. Aynen.
Ha.
Evet, en azından ses net.
Dur bakayım bir sesini yükselttim biraz. Konuş bakayım kardeşim.
Şimdi nasıl? Şimdi nasıl kardeşim?
Şimdi biraz daha yüksek geliyor.
Hmm,
Yan taraftan garip bir ses yükseltme modu varmış şöyle şuradan. Evet.
hmm, anladım.
Evet, şu an sesin yükseldi biraz. Şimdi en azından daha anlaşılır bir hale geldi yani.
Anladım. Senin sesin gayet iyi.
Zaten şu an videoyu izleyenlere de yansıyordur bu ses yüksekliği. İlk açtığımızda bu kadar yüksek değildi.
Yine sizin sorup merak ettiklerinizden bir tanesi de saatin boya kalitesinin orijinaline ne kadar yakın olduğuydu. Arkadaşlar bu diğer replikalar arasında görmüş olduğum en iyi boya kalitesi ve malzeme kalitesi. Ee, görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta orijinal, e, otuz sekiz milim bir Apple Watch var. Apple Watch altı var. E, sol tarafımızdaki de W elli altı modelimiz. Görmüş olduğunuz gibi boya ve malzeme kalitesi olarak birbirinden ayırt edilemeyecek seviyede arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi renkler olarak da Apple Watch'ta, e, bu görmüş olduğunuz gri kasa kısmı biraz daha açık renkte arkadaşlar. Bu W elli altı modelimizde bu açık rengiyle beraber, e, orijinaline görüntü açısından en çok benzeyen replika diyebiliriz. Bu görmüş olduğunuzda, e, H W on iki. Diğer bütün replikaların boya kalitesi, e, ve boya rengi bu şekilde biraz daha koyu arkadaşlar. Orijinalinden bir tık daha uzak. Görüntü açısından, e, çok benziyorlar birbirlerine ancak boya kalitesi açısından sorduğunuz için, e, bunu da kıyaslamasını yapmış olalım dedim. E, boya kalitesi açısından, e, Apple Watch'lar biraz daha, e, metalik, biraz daha açık gri renkte gözüküyor arkadaşlar. H W on iki görmüş olduğunuz gibi, e, W elli altı modeline göre daha koyu kalıyor. Bunu da buradan söylemiş olalım.
Evet, şimdi de geçelim adım sayar testimize. Adım sayar testimi yine çok güvendiğim sporcu bilekliğimiz Samsung'un Gear Fit iki bilekliğiyle kıyasladım. E, Samsung'un saymış olduğu bin beş yüz otuz üç adıma karşılık, e, W elli altı modelimiz iki bin iki yüz altmış üç adım saydı. Yani bu konuda biraz başarısız olduğunu söylemeliyiz. Biliyorsunuz diğer modellerimizin çoğu da, e, adım sayar konusunda zaten sınıfta kalmıştı. Bu replikalar adımlarımızı doğru çok sayamıyor arkadaşlar. Bu konuda sınıfta kaldığını söylemeliyim. Geçelim sağlık uygulama testlerimize. Bu testlerimizi yine profesyonel cihazlarla yaptık arkadaşlar. Öncelikle ateş ölçümümüzle başlayalım. Cihazımızın ölçmüş olduğu ateş otuz altı derece. Saatimizin bize vermiş olduğu sonuçta doğru değere yakın bir değer. Görmüş olduğunuz gibi otuz altı nokta bir ölçmüş. Gerçekte olan değerimiz de otuz beş nokta dokuz ve otuz altı civarında. Şimdi oksijen testi yapıyoruz. Kandaki oksijen miktarını ölçtüğümüz testimiz. Gerçekte olan değerimiz görmüş olduğunuz sarı renkteki değer doksan beş yani. Saatimizin bize verdiği değer doksan dokuz oldu. Şimdi sırada tansiyon ölçme testimiz var. Saatten ve monitörümüzden aynı anda tansiyon ölçümüne başlıyoruz. Saatimizin ölçtüğü değer yüz on bire yetmiş bir. Monitörümüzün ölçtüğü değer ise yüz kırk üçe yetmiş yedi. Yani arada bayağı bir fark var. Tansiyon konusunda başarısız oldu. Geçelim nabız testimize. Nabız olarak saatimizin ölçmüş olduğu değer seksen. Monitörümüzün ölçmüş olduğu değer ise seksen altı, yeşille, e, yazan kısım. Evet, sağlık uygulama testlerimiz de bu kadardı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki W elli altı modeli bu saatlerin en üst segmenti. E, bu saatler dahi, e, bu sağlık uygulama testlerinde doğru sonuçları veremedi. Zaten doğru sonuçları vermesini ben beklemiyordum açıkçası. Çünkü doğru sonuçlarını verebilmesi için öncelikle bu konuda bir sertifika alması lazım. E, Samsung, Apple gibi cihazlar öncelikle bu işin sertifikasını alıyorlar. Yani tıbbi bir cihazla aynı ölçümü yapabilirim şeklinde bir sertifika alıyorlar. Bu replika ürünlerin, Çin malı ürünlerin böyle bir sertifikası olmadığı gibi fiyat aralıkları da zaten bu değerleri doğru ölçmekten oldukça uzak olduğu için, e, bu konularda artık herhangi bir beklentim yok benim açıkçası. Bana kalırsa siz de bu konularda bir beklenti içine girmeyin bu saatler içerisinde.
Bana sorulan sorulardan bir tanesi de e, tuş sesinin nasıl kapatılacağıydı. Ayarlar kısmından ses düzeyine girdikten sonra çoklu ortam yazan kısma girip bu sesi kapattığınız zaman e, sesi, yani tuş sesini kapatmış olursunuz arkadaşlar. Bunu da cevaplamış olalım. Evet, yine merak edilenlerden bir tanesi de bu klips kısmıydı. E, bu kordonu değiştirirken arkadaşlar ben başta çok zorladım bu klips kısmını görmediğim için. Ancak saatin orijinallerinde olduğu gibi burada bir klips kısmı var. Bu kısma basılı tuttuğumuz andan itibaren e, kordonu serbest bırakıyor. Kordonu serbest bıraktıktan sonra çıkarabiliyoruz e, kordonu ve değişimleri bu şekilde yapıyoruz. Şu kısımda görmüş olduğunuz klip kısmı bir düğme gibi. E, bu kısma basılı tuttuktan sonra kordonu çekip çıkarabiliyoruz. Şimdi saatin yanında gelen orijinal kordonunu takalım. Bununla da bir görmüş olalım. Takma konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Hemen e, orijinallerindeki gibi gayet kolay bir şekilde takılıyor gördüğünüz gibi. Bu saatlerimize yine kırk dört milimlik kordonlar satın alarak e, daha güzel bir hale, daha kullanışlı ve şık bir hale getirebiliriz. Bildiğiniz gibi ben bu görmüş olduğunuz hasır kordonları tercih ediyorum. Yine bu saatim içinde çok değişik tarzda, renkte hasır kordonlarım mevcut. E, bunları saatlerimde deniyorum ben. E, bu görmüş olduğunuz kordonlardan kırk dört milimliklerden e, yine Türkiye üzerinden elli T L civarında satışları var. AliExpress üzerinden de çoklu alım yaparsanız eğer uygun fiyata gelebilir sizin için. Evet, yine sorduklarınızdan ve benim söylemeyi unuttuklarımdan e, birkaç tane daha bahsedip videoyu bitirelim. E, su geçirmezlik e, sertifikası bulunuyor bu saatimizde, ancak ben testini yapmadım. Batarya konusunda da bir buçuk iki günü çıkarttığını net söylemeliyiz. Yani ikinci günün akşamına kadar bana yetmişti şahsen bataryası. Yine çok sorulanlardan bir tanesi Bluetooth kulaklıklarla uyumlu olup olmadığıydı. Arkadaşlar bu saatimiz Bluetooth kulaklıklarla uyumlu değil. E, çünkü şöyle bir durum var. Bu Bluetooth ayarları kısmından medya sesini kapatmadığımız sürece, e, bütün, e, sesler saat üzerinden çalıyor. Yani telefonunuzdan bir müzik açtınız, bu saat üzerinden çalıyor. Bu kısmı devre dışı bırakmamız gerekiyor. Bu kısmı devre dışı bıraktığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi, e, müzik kontrol kısmı, e, aktiflikten çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi çalışmıyor. Bunu aktif hale getirebilmemiz için bu medya sesi kısmını açmamız lazım. Ancak bu medya sesi kısmını açtığımız zaman da bütün çaldığımız müzikler saat üzerinden çalıyor. Yani Bluetooth kulaklığa bir, e, ses aktarımı yapılmıyor. E, şimdi göstereyim size. Bu medya sesini aktif hale getirirseniz bütün çalmış olduğunuz müzikler saat üzerinde çalacak. Yani saat üzerinden müzik kontrolü değişimi yapabilirsiniz ancak, e, bu Bluetooth kulaklığa aktarılmıyor maalesef. Görmüş olduğunuz gibi saat üzerinden, e, müziği dinleyebiliyoruz. Hoparlör kalitesi de bu arada gerçekten çok iyi.
Geçelim fiyat ve sonuç kısmına. Arkadaşlar bu akıllı saati, e, yaklaşık olarak dört yüz yirmi T L, dört yüz elli T L ve beş yüz T L gibi farklı satıcılarda farklı fiyatları var. E, satıcıdan satıcıya gerçekten çok değişiyor. Ancak almış olduğunuz ürünle ilgili uygun fiyatlı saatlerde sıkıntı yaşama ihtimaliniz yüksek maalesef. E, buna dikkat edersiniz. Ortalama olarak elli T L civarında da bir vergi ödediğinizi düşünürsek bu saati beş yüz beş yüz elli T L bandında farklı satıcılardan alabilirsiniz. Hani bu fiyat biraz daha uygun olabilir miydi? Evet, olabilirdi diye düşünüyorum. Tamam, güzel bir saat, güzel bir replika. Ancak fiyat bandı olarak dört yüz dört yüz elli T L civarında bu saati alabiliyor olsaydık gerçekten tam bir fiyat performans ürünü haline gelebilirdi bizim için. Yine de ben görüntü olarak, e, Apple Watch'a en yakın replikayı istiyorum diyorsanız en azından sizinle beraber çok fazla saat test etme imkanımız oldu. O saatler arasında benimki en iyisi olsun diyorsanız görüntü açısından, yan tuşun aktifliği açısından, hoparlör kalitesi açısından ve bol bol temalara sahip olması açısından benimki en iyisi olsun diyorsanız ve paranız da var ise size aldığınız zaman çok fazla üzecek bir cihaz değil. Ancak dediğim gibi daha uygun olsaydı daha iyi olurdu. İleride düşer mi bilmiyorum. Doların fiyatına göre bu belli olmuyor. Yükseliyor ya da düşüyor. Fiyat sizin için gerçekten çok önemli ise, e, daha uygun fiyattaki replikalardan birisini tercih edebilirsiniz. Ancak görüntü olarak Apple Watch'a en yakın replika olduğunu söyleyebiliriz W elli altının. Yine W elli altıdan, e, özellikler olarak birbirine çok benzeyen, fiyat olarak bir miktar daha uygun olan F K seksen sekiz isimli, e, akıllı saatimizi sipariş etmiştik. Bunun incelemesi de tahminim bir iki hafta içerisinde yine kanalımızda olur. Bu tarz videoların gelmesi ve artması için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.